Seyirciler, Işık Üniversitesi, Amerika Birleşik Devletleri Drexel Üniversitesi ve Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü ile akademik işbirliği protokolü imzaladı.
Bizim en büyük bölümümüz elektrik.
All right. Congratulations.
Congratulations, Taki.
Okay.
Now, going in Turkish life.
Yes. All right.
I hope
Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sıddık Yarman'la Drexel Üniversitesi Rektörü Konstantin Papadakis geleceğin başarılı insanları için işbirliği yaptı.
Gerçekten Türkiye'yi günümüzdeki çıkmazdan kurtarabilecek yegane araç kaliteli insandır, yeni bakış açılarıdır. Bunu da eğitim kurumlarında, bilim ve teknolojide aramak zorundayız. Zannediyorum ki günlük kur politikalarıyla, faiz politikalarıyla bu açmazı aşmamız pek de mümkün değil.
Buna göre Işık Üniversitesi'nden mezun olan gençler kariyerlerine seçkin bir Amerikan üniversitesinde devam edebilecek. İmza töreninde Drexel ve Işık Üniversitesi'nin akademisyenlerinin yanı sıra birçok bilim adamı da hazır bulundu. Rektör Papadakis yaptığı konuşmada vakıf üniversiteleri arasında seçkin bir yeri olan Işık Üniversitesi ile işbirliği içinde olmaktan mutluluk duyacaklarını ve mezunlara akademik kariyerlerine devam etmeleri için büyük kolaylıklar sağlanacağını belirtti. Işık Üniversitesi'nin akademik işbirliği protokolü imzaladığı bir diğer kurum da Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü oldu. Profesör Doktor Sıddık Yarman'la Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ayhan'ın imzaladığı protokolle Drexel Üniversitesi ile olduğu gibi sürekli işbirliği içinde olunacak.
Evet değerli seyirciler, 115 yıllık, yaklaşık 115 yıllık geçmişe sahip Fevziye Mektepleri Vakfı'nın belki de en son ve parlak halkası da Işık Üniversitesi olsa gerek. Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Sıddık Yarman bu sabah stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Ne güzel bir haber, bu işbirliğiyle herhalde kariyere devam etme adına güzellikler var. Ama bir de gazete haberleri var ki gençler gidiyor diye burada biraz da elemli bir ifade var.
Evet.
Şimdi dünyada bilimsel araştırmalar açısından artık tam anlamıyla global bir köy olundu. Bu gerçekle mi hareket ediliyor yoksası sizde?
<clears throat> Efendim gerçekten bu çok önemli bir konu. Dünya global bir köy oluyor, o doğru. Özellikle geçtiğimiz son aylarda hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Avustralya'da iki büyük konferansa katıldım. Orada şu gerçeği vurguladı bilim adamlarımız.
Avusturyalılar diyor ki en iyi öğrencilerimizi Amerika'ya kaybediyoruz. En iyi mezunlarımızı Amerika'ya gönderiyoruz. Almanlar aynı dertten muzdarip, Fransızlar aynı dertten muzdarip. Özellikle ileri teknoloji içeren konularda dünyanın belirli merkezlerinde üretim var, belirli merkezlerinde araştırma var. Araştırma yapmak isteyen, teknoloji geliştirmek isteyen gençlerin gittiği yer Silicon Valley, Amerika Birleşik Devletleri'nde veya Washington yanında da keza öyle bir merkez var, Maryland'de, Boston'da. Dolayısıyla ileri teknolojiyle uğraşacak olanlar, bilişim teknolojileriyle uğraşacak olanlar, üretici olanlar oralara kaymak zorunda. Ben zaman zaman öğrencilerime takılıyorum. Çocuklar diyorum, biliyorsunuz dünya globalleşiyor.
Hı hı.
Son krizde de 2,5 saatte 7 küsür trilyon lira Amerika'ya gitti. Yapacağınız bir tek şey var. Ülkenizden kaçan paranın peşini takip edeceksiniz. <laughs> Biz artık Microsoft'un ortağı olduk. IBM'in ortağı oluyoruz. Dünyadaki büyük şirketlerin ortağı oluyoruz. Bir yerde Nasrettin Hoca'nın hikayesi gibi.
Evet.
Biliyorsunuz Nasrettin Hoca'nın evini yavaş yavaş hırsız taşıyor. Evvela oturma odasını taşıyor. Hoca takip ediyor hırsızın nereye gittiğini. Arkasından mutfağını taşıyor. Hoca yine aynı yere gittiğini görüyor. Akşam geldiği zaman hırsız evinde Nasrettin Hoca'yı görüyor. Ne yapıyorsun burada? Sen beni buraya taşıdın diyor. Şimdi biz de <clears throat> bugün şartlar altında yapacak bir şey yok.
Ahvalimiz biraz bu gerçekten.
Özellikle <clears throat> mühendislik konularında, ileri teknolojiler konularında Türkiye küçüldüğüne göre, yeni yatırımlar yapılmadığına göre bu gençlerin yurt dışında kendilerine iş olanaklarını araması kaçınılmaz. Önemli olan bunları da lehimize çevirmektir. Bunu bir fırsat olarak görmektir.
Nasıl lehimize çevirebiliriz? Ne yapacağız? O gençleri tekrar bir beyin göçü olmadan, oranın vatandaşı olmadan, oralarda kaybetmeden, yitirmeden ne yaparız? Nasıl geri cazip çağırırız?
Şimdi bu şöyle, aslında onlar kendileri gelecekler. Ben de hayatımın önemli bir kısmını Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirmiştim. Şu anda Işık Üniversitesi'nde benimle beraber çalışan birçok öğretim üyesi arkadaşlar da onlar da Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da uzun yıllar bulundular. Papadakis'le yapmış olduğumuz imza töreninde şöyle bir konuşma geçti. Doktor Papadakis dedim, master ve doktora için öğrencilerimizi, iyi öğrencilerimizi hani yüreğim cızlasa da size göndereceğim. Çünkü bugünkü şartlar altında orada onlar daha iyi imkan bulacaklar, daha iyi eğitim alacaklar. Onun da cevabı çok hoştu. Sen onları oraya gönderiyorsun ama kalmak için değil, biz onları senden ödünç alıyoruz.
Evet.
Şimdi bu güzel bir saplantı. Biz onları şimdi oraya ödünç veriyoruz. Türkiye'nin kalkınması, gelişmesi bir mucizeyle olacak değil. Birikimler lazım.
Değerli gençler lazım.
Evet.
Özellikle dünyadaki gelişmeleri Türkiye'ye taşıyacak olan bizim yurt dışındaki temsilcilerimiz.
Evet. Evet.
Bunu öyle görmek lazım.
Evet. Şimdi işin bir başka boyutu para lazım dediniz de bu işin ekonomik boyutu da var. Yani üniversite pahalı bir eğitim, kaliteli bir eğitim vermek gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda gündemdeki bir konuyu da konuşabiliriz. Devlet üniversitelerine ve vakıf üniversitelerine yapılan yardımlarla ilgili olarak.
Evet.
Bunlar nereye nasıl gidecek? Bir de sizin bir görüşünüz var ki devlet üniversiteleri paralı yapsın diyorsunuz. Paralı eğitimden yana izliyorsunuz ama bu cümle böyle ortada kalmasın. Sebepleri nedir?
Evet.
Sizin görüşünüz nedir?
Şimdi çok yerinde bir soru. Bir defa devlet üniversitelerinin şu anda yaşamış oldukları ekonomik sıkıntılar kabul edilebilir sıkıntılar değildir. Çünkü ülkenin çıkışı kaliteli insan gücündedir. Kaliteli insan gücünün üretim merkezleri de üniversitelerdir. Türkiye Cumhuriyeti'nin 56 tane üniversitesi var. Bu 56 üniversite eğer doğru dürüst devlet üniversitesi, 72 tabii vakıf üniversiteleri de devlet üniversiteleridir, kamunun mallarıdır ama devlet üniversitelerinin başarısızlığa düşmesi, vakıf üniversitelerinin de başarısız olması, Türkiye Cumhuriyeti'nin başarısız olması anlamına gelir.
Tabii.
Yani her şeyden önce ben bu serzenişte bulunan tüm rektör arkadaşlarımın sıkıntılarına iştirak ediyorum. Bir an önce bu sıkıntılardan kurtulması lazım. İkinci bir gerçek var, onu da şöyle görmek lazım. Türkiye'deki eğitim, mali krizler ortada, tabana yayılmak zorundadır. Eğitim maliyeti tabana yayılmak zorundadır. Doğrudan eğitimi alan aileler ve öğrencilerden bunun toplanması gerekiyor. Başka türlü ben bir çözüm yolu göremiyorum. Birçok model oluşturulabilir, birçok yaklaşımlar geliştirilebilir ama yok.
Yani bunu ödeyebilecek <clears throat> öğrenci ailelerinin ve öğrencilerin ödemesi gerekir mi diyorsunuz?
Şimdi ödeyebileceklerini ödemesi, ödeyemeyeceklerin de burslandırılması, kredilendirilmesi gerekir.
Yoksa ama
Nitekim en son alınan kararda devlet üniversitelerinden öğrenciler için alınan harçlar üniversiteler tarafından belirlenecek. Yani bir ölçüde devlet üniversiteleri de paralı olacak. Bu harcı ödeyemeyecek olan öğrenciler de bir şekilde harçtan muaf tutulmayacak, ya borçlandırılacak ya kendilerine burs olarak verilecek.
evet.
Bunun başka yolu yok. Bu çıkmazdan, eğitim çıkmazından başka türlü kurtulmanın yolu yok. Devlet üniversiteleri de vakıf üniversitesi gibi ücretli olmak zorunda. Ama aynı miktarda ücretli olmak durumunda değiller. Ben bir bakıma şunu söylüyorum. Eğitim ciddi bir taşsa bu taşın altına hepimiz elimizi koymak durumundayız. Bütün aileler Türkiye Cumhuriyeti'nde verilen eğitimin bir parçasıdır. Bunlar bizim geleceğimizdir. İleriye dönük yatırımdır. Eğitime yapılan yatırımların dönüşü çok hızlı değildir. Siyasi iktidarlar eğitimi hep ihmal etmişlerdir. Çünkü saksıdaki çiçek gibi hemen renkli bir şekilde gözükmez. Bugün ilkokul birinci sınıfta bir öğrenciye yapmış olduğunuz yatırım Bundan 20 sene sonra bir üniversite mezunu genç olarak karşınıza çıkıyor. O üniversite mezunu genç de birkaç sene içerisinde üretken hale geliyor.
Peki iş olanakları, yani her zaman üniversite mezunu olmanın tabii sonucunda beklenen şey iş olanakları ama Türkiye'de maalesef
Şimdi bugünlerde sıkıntılı. Yalnız şöyle de görmek lazım. Artık Türk genci her şeyi başkasından beklememesi gerekiyor. Beklemiyor da. Yaklaşım tarzlarımızı değiştirdik. Girişimci, yaratıcı gençleri ortaya koymak zorundayız. Onlar kendinden sonra gelen gençlerin iş imkanlarını açmak zorundalar. Biz Işık Üniversitesi'nde gençlerimizi bu şekilde yetiştiriyoruz.
yine klasik iş kollarına mı yönelecek gençler? Çünkü 10 Ağustos var önümüzde. Biz bu toplantıları biraz da onun için sıklaştırdık değerli üniversite rektörleriyle.
Evet. Evet.
Bu tercih aşamasında mesela sizde bir enformasyon teknolojileri bölümü çok farklı görünüyor. Farklı iş kolları mı yoksa klasik iş kolları mı ve vakıf üniversitelerinde az sayıda bölümle yola çıkma düşüncesi?
Şimdi klasik iş kolları, istihdam varsa klasik iş kollarına müracaatlar yerinde olur. Yeni iş sahalar açılıyor. Özellikle enformasyon teknolojilerini vurguladınız. Bu fevkalade önemli. Türkiye'de de enformasyon teknolojilerine ilgi artıyor. Türkiye'deki ilk enformasyon teknolojileri bölümü Işık Üniversitesi'nde.
Yani ne okuyacaklar Sayın Yarman oralarda?
Şimdi <clears throat> enformasyon teknolojilerinden mezun olan bir öğrenci, bir enformasyon teknoloji uzmanı herhangi bir kurumda, bilgi işlem altyapısı olan bir kurumda kendine iş bulabilir.
Yani ne olacaklar?
Banka sektörlerinde olabilir, şirketlerde olabilir, devlet sektöründe olabilir, silahlı kuvvetlerde olabilir, polis sektöründe olabilir, güvenlik sektöründe çalışabilir. Hiçbir sınır tanımaksızın bilgi işlemin olduğu, bilgisayarın olduğu, PC'nin bulunduğu yerlerde otomasyon artık kaçınılmaz. Randımanlı çalışmak zorundayız, etkin çalışmak zorundayız. Bu etkinliğin ve verimliliğin temin edebileceği tek araç bilgi işlem teknolojilerinin, yani bilişim teknolojilerinin, enformasyon teknolojilerinin kullanıldığı yerlerdir.
Evet.
Dolayısıyla bu kaçınılmaz. Elektronik sektörü keza önemli. Bilgisayar sektörü, bilgisayar mühendisliği fevkalade önemli. İşletme keza önemli.
Evet.
Endüstri mühendisliği önemli. Temel bilimlere çok ihtiyaç var. Her ne kadar temel bilimcilerimiz Türkiye'de kendilerine yeteri kadar iş güvencesi bulamıyorlarsa da eminim ki o arkadaşlarımız fizik, matematik, biyoloji gibi konularda onlara da fevkalade gelecek var.
Evet. Evet.
Bunlar çok önemli. Daha birçok konu var tabii. Buraya sığdırmak mümkün değil.
Sayın Yarman epey var. Belki Işık Kent'i de konuşabileceğiz ama bir başka programa saklayalım. Gençlerin kafalarında yeni bir açılım oldu tahmin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Sıddık Yarman.
Ben çok teşekkür ederim Zeynep Hanım.
Ve değerli seyirciler, ATV'de kahvaltı haberleri devam ediyor. Vücudun ihtiyacı olan vitaminleri bilinçsizce kullanmak tedavisi mümkün olmayan hastalıklara yol açıyor. Hipertansiyon, kısırlık, kalıcı büyüme bozukluğu bunlardan sadece bazıları. Vitaminle oynanan kumarın son noktasıysa ölüm.
Biz vazifemizi yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bu belgeler çöp alanının ancak orada yapılacağını bize izah ediyor. Biz onun için bu kadar ısrarlıyız. Ve bunun üzerine Zekeriya Özgür Başkanlığı'nda 3-4 aylık bir komisyon çalışma yaptı. Şimdi olarak gördüğü 3 tane çöp yerinin maliyet hesaplarını da çıkarttık. Çimsa'daki biraz önce bahsettiğimizin yerin maliyeti 3,6 trilyon lira çıkıyor. Dün Ticaret Odası Başkanı Hamit Hayfavi'nin yaptığı hesaba göre 76-75 trilyon hesap çıkarmışlar. Bu hesabı kim yapmışsa ben şaşırdım kaldım yani, nasıl öyle bir hesap yapıyor. Biz 3,6 trilyon yapıyoruz, onlar 76. Yani tabii kamuoyunu yanıltmak için mi yaptılar bilmiyorum ama o hesap yanlış. Evet. Esenli Köyü biraz önce bahsettim. Kil tabakası yok. Bunun maliyet hesabı yapılmış. En son sayfada 17,2 trilyon civarında bir maliyet çıkmış. Bunu bizim İller Bankası'na 28-30 trilyon borçlu olan bu belediyenin 17 trilyonluk bir projeye zaten diyelim ki uygun görülse de bunun altından kalkamayacağını hepimiz biliyoruz.
4.8.
4,8, evet, 4,8.